Geçmişimizin korkulu rüyası, bilim kurgu filmlerinde yok olmuş bir dünyanın temel taşı asit yağmurlarını yeni nesiller artık pek bilmiyor ve duymuyor. Ancak asit yağmurları çevresel etkileri çok büyük ve kötü bir olay. Asit yağmurlarının artık gündem olmaması ise insanlığın doğayı korumak adına attıkları adımların bir başarısı ve gerekli önlemler alındığında ve düzenlemeler yapıldığında elde edilecek olumlu sonuçların bir göstergesidir. Şimdi asit yağmurlarına ve onları nasıl engellediğimize bir bakalım. bin dokuz yüz altmış üçte Hubbard Brook'u inceleyen bilim adamları New Hampshire'daki bir ormanda kendilerini şok eden bir olaya tanık oldular. En son topladıkları yağış örnekleri normalden yaklaşık yüz kat daha asidikti. Aslında asit yağmurları bin sekiz yüz elli üçten beri biliniyordu ama bu seferki görülmemiş düzeydeydi. Bu asidik seviyelerde yağacak başka yağmurlar bölgenin deniz ve orman ekosistemlerini geri dönüşü olmayacak şekilde yok edebilirdi. Elde edilen bulgular diğer bilim insanlarıyla paylaşıldı ve iki soru için kesin yanıt aranmaya başlandı. Birincisi, bu ölümcül yağışa neden olan şey neydi ve ikincisi, bunu durdurmak için ne yapılabilirdi? Yağmurlar sadece sudan oluşmazlar. Kimyasallar ve çeşitli zararlı partiküller her yağmur damlasında bulunabilir ve karbondioksit gibi bazı bileşikler düzenli yağışları bile biraz asidik hale getirirler. Ancak bu su nitrojen oksitleri veya kükürt dioksitle etkileşime girdiğinde üretilen güçlü asitlerle karşılaştırıldığında sönük kalır. Asitliği ölçen pH ölçeğinde her tam sayı üstündeki sayıdan on kat daha asidiktir. Normal yağmurun pH'ı kabaca beş nokta dört olduğunda bu gazlarla etkileşime giren yağmur üç nokta yediye kadar düşebilir. Volkanik patlamaların veya yıldırım çarpmalarının kısa ömürlü bir yan ürünü olarak azot oksitleri ve kükürt dioksit doğal olarak görülebilir. Ancak fosil yakıt kullanan enerji santralleri, rafineriler ve araçlar sürekli olarak büyük miktarlarda zehirli gazları havaya pompalıyorlar. Bu tehlikeli gazlar kirliliğin kaynağından yüzlerce, binlerce kilometre ötelere rüzgarla birlikte taşınır. Bu gezici ölüm saçan bulutlar gittikleri bölgelerdeki yağışların asitliğini önemli ölçüde arttırarak asit yağmuru, asit karı ve asit sisi yaratırlar. Bunların hepsi gölleri ve akarsuları asitleştirir, kirletir, mahsulleri ve ormanları öldürür, toprağın verimliliğini yıllarca bitirir. Gelecek yıllarda yapılacak tarımı ve alınacak mahsulleri tehlikeye atar. Asit yağmurları taş veya metalden yapılmış insan yapılarını bile zamanla aşındırabilir. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde Kuzey Amerika ve Avrupa'daki bilim insanları asit yağmurunu önemli bir çevresel tehdit olarak sınıflandırdılar. Ancak sorunu hava kirliliğine bağlayan net ve açık kanıtlara rağmen şirketler sorumluluğu reddetti ve araştırma konusunda şüphe uyandırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde şirketler kirliliğin düzenlenmesine karşı lobiler yaptılar ve politikacıları bu tür politikaların enerji maliyetlerini arttıracağına ve işleri tehdit edeceğine ikna ettiler.
Bu engeller hükümetin değişiklikleri ertelemesine ve konuyla ilgili daha fazla araştırma yapmasına sebep oldu. Ancak yıllar içinde artan endişelerden sonra Kongre nihayet harekete geçmek zorunda kaldı. Sülfür dioksit emisyonlarının büyük kısmı elektrik santrallerinden geldiğinden hükümet elektrik enerjisi sektörünün her yıl yayabileceği toplam sülfür dioksit miktarına bir limit koydu. Daha sonra belirlenen emisyon limitleri her bir elektrik santraline eşit miktarda bölündü. Enerji tesisleri kendi payına düştüğü kadar kükürt dioksit salmayı veya emisyonlarını azaltmayı ve kullanılmayan tahsisatlarını diğer santrallere satmayı seçebilir hale getirildi. Üst sınır ve ticaret olarak bilinen bu sistem, enerji santrallerine maliyetleri düşük tutarken kirliliği kesin bir şekilde sınırlandırmak için ekonomik bir esneklik sağladı. Bu yöntem başta hükümetin doğayı kirletmek için işletmelere verdiği bir lisans olarak ya da hükümetin temiz havayı satması gibi yorumlanarak eleştirilerin odağı haline geldi. Ancak salınımda üst sınır programı şirketleri uzun vadede emisyonlarını azaltmaya zorladı. Bazı tesisler bacalarına kükürt giderici temizleyiciler ekledi veya düşük kükürtlü kömür veya doğalgaza geçti. Bu ilerlemeler enerji sektörünün büyümesine izin verirken belirlenen sınır kirliliği kontrol altında tutabildi. bin dokuz yüz seksen beş yılına gelindiğinde Kanada ve Avrupa Birliği kendi çözümlerini ortaya çıkardı ve dünya çapında hava kirliliğini azaltmak için uluslararası anlaşmalar yapıldı. Bugün bu bilime dayalı ekonomi politikası Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da asit yağmurunu büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Önceden zarar görmüş bazı ekosistemlerin toparlanması için hala zamana ihtiyacı olsa da bilim adamları asit yağmuru tarafından öldürülen temel organizmaları yeniden devreye sokarak diğer alanların restorasyonunu hızlandırdılar. Rusya, Hindistan ve Çin gibi bazı ülkeler hala yüksek kükürtlü kömüre güveniyor ve bu durumun yarattığı çevresel sonuçlarda mücadele etmeye de devam ediyor. Bununla birlikte geçmişin korkulu rüyası asit yağmurlarının büyük bir tehditten küçük bir mesele olma yolculuğu hızlı bir şekilde ilerledi ve bu haklı olarak çevreyi koruyan politikalar için bir zafer olarak kutlandı. Ama başarılı bir program olan üst sınır ve ticaret her çevresel sorunu çözemez. Ancak politikaları yönlendirmek için bilimsel fikir birliğini kullanarak, verimli teknolojiyi benimseyerek ve kirlilik için makul cezalar uygulamaktan korkmayan ülkeler büyüyen bir yıkım fırtınasını çok geç olmadan durdurabilirler. İklim değişikliğinin durduğu ve her daim temiz havanın solunduğu bir dünya umuduyla bilimle kalın.